Aziziye Belediyesi'nin katkılarıyla hazırlamış olduğumuz tansiyon programına başlıyoruz. Arkadaşlar kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz?
Su dolduruyoruz.
Nereye götüreceksiniz, eve mi?
Hı hı.
İftara. Buranın suyu nasıl, iyi mi?
İyi.
Süper. Sen de süpersin kardeş. Erzurum'un en uzun adamı kimdi?
Uzun Yusuf.
Çok.
Ulan bizden ufak.
Vallahi Sen ne?
Yusuf benim asker arkadaşım. Asker arkadaşım.
Uzun Yusuf.
Evet.
Allah rahmet etsin. Makamı cennet olsun. Sen kaç yaşındasın abi?
Ben 38 yaşındayım.
38?
He.
Sen Allah'ın ölüm ya. Abi koldaşı mı atacaksın?
Yok abi, adamın gocukunu verdim.
Yani koldaş atacaksan yani kendinize güveniyorsan şurada koldaş atabiliriz değil mi abi?
Onu değişen şeyini He. Şimdi bu günüzün ceylir ben akşam.
Ha.
Bu akşam ben günüzün ceyilden bu gocuk bu da akşam ceylir.
Akşam da ben.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kardeş fitreleri verdiniz mi?
Verdik.
Oh, Allah kabul etsin.
Amin, Allah razı olsun. Sağ olun.
Şimdi bir kolay soru soracağım abi.
Evet.
Tutam yar elinden tutam.
Evet.
Çıkam dağlara dağlara. Olan bir yaralı bülbül, inen bağlara bağlara. Bunun yazarı kimdir sence?
Ha, bilmiyorum.
Tahmin yani. He. Türkiye'yi bilirsen ama.
Yunus Emre olabilir mi?
Türkiye'yi bilirsen ama.
Bizim bu doğunun türküsü de.
He.
Ama yazarı kimdir onu bilemem.
Tutam yar.
Bir tane bayan söyle değil mi? Bayan mı erkek?
Bayan da söylüyor, sanatçı da söylüyor.
Söyle canım. Tutam yar elinde tutam, çıkam dağlara, dağlara.
Abi, Erzurum'un en uzun adamı kim idi?
Şey, Uzun Yusuf.
Ha, bak.
He, Uzun Yusuf. O şimdi onun bir macerası var. Hele kısaca anladın mı? O böyle belediyeye girmiş. Bir at arabası eskiden çöpler at arabasından almış. Boyu uzun 2 metre.
2 metre 13 santim.
13 santim he.
Yok, 3 santim.
Bu bir takım evlerden çöpleri almıyormuş.
He.
Bizim bu kahvede anlattı bana.
He. O mu anlattı?
He, bunu şikayet etmiş ya belediye reisini, o zamanki başkan kimse.
He.
Bu seslenmiş başkan bunu, yavrum demiş, niye çöpleri almışsın? Senin hakkında şikayet var. Demiş başkanım ben onlara diyorum ki o zaman evler toprak ev ya, alçak alçak. Çöpleri bacalara koyun ki ben kolumu uzatayım alayım. Yere koyun bir daha at arabasından in, yerden al at arabasına. Bundan sonra söyle çöpleri bacalara koysunlar. <laughs> Uzun ya. <laughs> Uzun ya. İşte böyle. Senden de.
Çok teşekkür ederim. Sakın siz karışmayın. Ağabeyim, memleket Erzurum. Yok, burada dur hacım.
Erzurum.
Gel yanıma gel.
Erzurum.
Yok o şey sorularıma cevap o versin. Anladın? Abi Acıkan çok, ekmek veren yok. Bu Erzurum atasözü ne demek istemiş?
Acıkan çok, ekmek veren yok.
Ekmek veren yok.
İftar vaktini herhalde temsil etmiş.
Elə mi etmiş?
Evet.
Şimdi sen cevap verebilirsin. Var mı?
Acı
Acıkan çok, ekmek veren yok.
yok. Yani işsizlik demek.
Yok, Ramazan'ı herhalde kastetmiş, acıkmış ama ekmek veren yok.
İş yok. Değil. Acılan çok.
Bu sivrizi düşünür vallahi. Çok farklı düşünür ha. <laughs> Neyse düşünsün o biraz. Düşünsün. Abi çul duydun mu?
Evet.
Ne?
Eski şey.
Tamam. Davun ne demek davun?
Bez.
Duydun mu?
Davun.
Davun.
Sen davun yesen diye.
Davun aslında davun yesen <laughs> derlermiş ama bir de herhalde farklı bir hastalıkmış hacı abi.
Evet.
Ama mesela genelde bizim bildiğimiz davun. Değil mi?
He.
Davun! Bir şey dedi mi?
Evet.
Bağırırdan davun bir sus! Gelir kan derler.
He.
Peki kardeş. Değil mi?
Değirman. Değirmi çehre demek.
Değil mi?
Çehre.
Evet, değil mi bir yuvarlak bir
Yuvarlak.
Yuvarlak.
halka mesela.
Tamam. Dıbız.
Tıbız çel demek.
Vay be. Dındıklir.
Dındıklı böyle ufak.
Ocalir bocalir böyle dındıklir, çabuk gitmiyor veyahut işte yavaş yavaş. Hoş değil danalara benzer yani hani.
Peki. Dıllımp. O ne demek?
Dınlıp birdenbire suyun içine dunmak. Ya dumdi.
Sen çok kardeş. Allah razı olsun kardeş. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir şey değil, hayırlı işler.
Hayırlı iftarlar. Kolay gelsin.
Allah razı olsun abi.
Allah senden de razı olsun. Ya ne kadar güzel ha. Hacım ben tutam yar elinden tutam. Çıkam dağlara dağlara. Olan bir yaralı bülbül inen bağlara bağlara. Bunun yazarı kimdir?
Vallahi bilgim yok ama sana söylerim abi.
Sizce? Ha, söylersen.
Yani söylerim söylerim.
Onu söyleyebilir misin? Hem bu işi yapar, onu söylediğin zaman doğru cevabı almış olalım o zaman.
Tamam ey peki.
Harika var ya, süper. Peki bir şey daha soracağım. Erzurum'un en uzun adamı kimdi sence?
Uzun Yusuf.
Tamam. Kimse bilmezsin, senden ben bilirim. Tamam, doğru cevap. Alıyor, ayna gibi.
Tutam yar elinden tutam, çıkam dağlara, dağlara hey. Ağam hey, şahım hey, eyvah hey, hey.
Hey, hey, eyvah hey.
Olim bir yar eli ceylan İnim bağlara, bağlara, hey. Ağam hey, şahım hey, eyvah hey, hey.
Yüreği güzel dostum. Ağzına yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Hacı abi sen adın neydi?
Mahir, Hacı Mahir.
Hacı Mahir abi gel sen öpeyim.
Ben de seni bir
Vallahi ya. <laughs> Vallahi program başladı beraberiz kardeş kardeş geziyoruz.
Olacak ya.
Size kolay bir soru soracağım abi. Onlar biliyorlar artık. Ücretsiz olup da kazandıran şey nedir sizce?
Ücretsiz olup da kazandıran.
Ben bilmem.
Bildin ama.
Bilmiyorum. <laughs>
Şaka.
O şey. 101. 101.
Yok değil değil. Dur Mahir abi dur. Sendir kurban oldum dur. Ücretsiz olup kazandıran şey. Bir. Doğru cevap bir.
Oruç ibadet abi, ibadet.
O da
İbadet.
İbadet.
İbadet. Başka? Çoğaltacağız.
Ben dedim daha ben yok bilmiyorum.
Abi peki. Nasrettin Hoca eşeğe neden ters binmiştir? Sen bu şeyi
Ben ne?
Dur, karışmayız. Sordum adam cevap versin. Ha kardeş.
Bilmiyorum abi.
Özellikle onu seçiyorum ki ona soruyorum da.
<laughs> Daha da bilmiyorum.
Tamam bilmiyorsan kardeş. Tamam bir şey demedim.
Tamam bu nasıl ama?
Kardeşime sorarak biz de. Armudun iyisini yiyene ne denir?
Ayı.
Yok değil abi. <laughs> Ne oluyor ya?
Sen niye gülüyorsun ya armudun iyisini ayı derler yani.
Demek
Armudun iyisini ayırlar ya.
Abi aylar yemez.
Ya şimdi.
Vallahi öyle cevabı o değil. O güzel gidiyor ya ondan dolayı soruyorum. Anladın mı bu soruları?
Sorun olan sorun.
Bilmesi önemli değil ki. Önemli olan bizdeki o tebessüm. Onu alabilmek. Abi peki. Dındıklı ne demek?
Yani o işler <laughs> ben bilmiyorum.
İşen gelmedi mi o işleri bilmiyorum.
Daha yavaş yavaş daha çalışır ya ondan dolayı.
Ben Erzurumlu değilim kardeş.
Ha değilsen kardeş tamam kusura bakma. Niye ben senin yakan tuttum ben de anlamadım.
Erzurum'un şeyinden bilemem ben.
Erzurum Oltulu değil, Oltu'nun değil mi?
Ya tamam da yani ama bu Erzurum'un...
Tamam o taraftan sorak kardeş.
Yo bana sorma kardeş. <laughs>
Daima Ali abi daima 101'den sor oradan.
Ya bu nasıl?
Ha, 101'den mi? Peki teşekkür ederiz kardeş sana soracağım. Ayakları olduğu halde yürüyemeyen şey nedir?
Bilmem şey yok.
Yılan.
Ayakları var mı?
Ayakları olduğu halde Hacı abi. Ulan maşallah delikanlının yanına geldin. Ayakları olduğu halde yürüyemeyen şey sence? He. Sen düşün. Kardeş ben sana bir tansiyon ölçeceğim. Derin nefes al.
Sehpa ya, sandalye, masa söyle.
Masa, sandalye.
He söyle.
Bak nasıl normale düştüyse doğru cevabı verdi. Sandalye doğru, ayakları olduğu halde yürüyemeyen şey de kardeş.
Yürüyem masa.
He kardeş. Aha. Peki. Kardeş, Erzurum'un en uzun adamı kim idi? Kimse demeyin. Kim idi kardeş?
Saatçi Yusuf diyor ya.
Kardeş size mi soruyor? Biz kardeşimle muhabbet ediyoruz. Abi sen cezaya bindin. Sen şimdi bize bir ilahi söyle.
Dur ben tam ilahi bilmeyeceğim.
Ya.
<laughs> Tamam.
O zaman şey söyle. Bir dakika abi, abi bir dakika abi kurban olayım. Abi sen bize bir hatim indir.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Sadakallahu azim. El Fatiha.
Ben naksan dedim hatim indir, bu da hakikaten hatim indirdi kardeş.
Üç kul huvallahu bir hatim daha.
Ya tamam bir şey demedik kardeş, biz de bir şey demedik.
He. He.
Neydi? Padişah yaşlanınca ne olur? Padişah yaşlanınca.
Yaşlı padişah olur.
Değişmez.
Padişah yaşlanınca
Kral olur.
Padişah yaşlanınca dur abi iftardan sıra sıra sorular abi.
kimse bilemedi arkadaş. Siz de bilir misiniz?
Yok, bilmiyorum.
Sultan karı olur.
Padişah yaşlanınca ne olur?
Sultan olur.
Abi iyi soru buldum ha. Sence?
Bilmiyorum abi.
Ben de bilmiyorum abi.
Ne güzel. Kardeş, sen şimdi İstiklal Marşı'nı oku. Arkadaşlar dinlesinler. Ama yok. Okuma kardeş. Çünkü hepsi oturuyor şimdi ayağa kalkmak zorunda kalacaklar. En iyisini okuma. Kardeş tamam.
Ona da hayır abi.
Padişah yaşlanınca.
Espri de orada zaten. Allah razı olsun. Abi çok teşekkür ediyoruz. Padişah yaşlanınca havlu alır, kurulanır. Doğru mudur arkadaşlar?
Eser rüzgar deli deli, gönlüm rüzgarlardan deli.
Başımda bir sevda ili, eser o ya ne bu ya ne. Başımda bir sevda ili, eser o ya ne bu ya ne. Yalnızım ben ağrı gibi, suskunum ben Dersim gibi, deliyim ben Fırat gibi. Eftemina mina agreb, estek nagreb mina Dersim, azizim mina Fırat. Gezsem dolaşsam dünyayı, gökteki yıldızı ayı, gönlümün çiçeksiz dali, yatar o ya ne bu ya ne.
Kardeş ağzına yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah, teşekkür ederim. Allah razı olsun sizlerden.
Allah senden de razı olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Erzurum'un en uzun adamı kimdi sence?
Rahmetli Yusuf amca.
Tamam. Öbürünü bilemediğin için şimdi cezalısın abi.
Tamam.
Türkü söyleyeceğim bize.
Ha, öbürü kim?
Evet. Bir dadaş gibi de yayında. Bak gördün mü? Canlı yayındayız.
Öbürü kim? Tamam, öbürü uzun adam kim?
Kar TV. Yok. Erzurum'da Emrah.
Ha, iki yarış sorudan ha.
Erzurum'da Emrah söylemiş.
Tamam. Ne söyleyeceğiz?
Abi bunu söyle, bu türküyü söyle. Tamam.
Ela gözlüm ben bu elden gidersem, zülfü perişanım, kal melul melul, kal melul melul. Keremet aklından çıkarma beni, ağlar gözyaşımı sil melul melul. Elvan çiçekleri takma başına, elvan çiçekleri takma başına, kudret kalemini çekme kaşına, çekme kaşına. Beni ağlatırsan doyma yaşıma, ağlar gözyaşımı sil melul melul. Kartv ha.
Beni ağlatırsan doyma yaşıma, Ağla gözyaşımı sil melul melul.
Kardeş teşekkür.
Salih abiye teşekkür ediyoruz. Kart TV'ye sonsuz teşekkür.
Evet, Salih abinin arkadaşlar, değerli arkadaşlar, bir dinler misiniz? Salih abinin nazarında bütün Erzurum'umuzu, şehrimizin mübarek Ramazan'ını tekrar tekrar tebrik ediyoruz. İftarlarının hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Önümüzdeki Kadir Gecesi ve bayramda da huzurlu, mutlu ve İslamiyet'e yakışır bir şekilde geçirmesini herkese temenni ediyoruz.
Allah senden razı olsun kardeş.
Allah'a emanet olun.
Alkışlıyoruz vallahi, süpersin.
Salih abi başkan.
Koldaşına gelin siz arkadaş, koldaşına.
Koldaşı mı?
Evet, koldaşı burada.
Gel koldaş at.
Hele bir bakayım hele. Kardeş bir bakayım ağırlığına.
2 kilo var.
Bakayım bakayım.
Tamam.
Hadi gelin. Gelin kardeş. Dur. Gel gel gel. Abi siz de gel, siz de gelin, siz de gelin. Gel gel gel. Gel bakayım Meymansız Spor gel. Koldaşı yarışı var. Buraya yanaş hemen. Hemen koldaşı yarışına sen de gir. Ödül var, ödül. Büyük ödül var, ben karışmam. Evet. Kardeş yarışmacılar kimler? Başta kardeşim, kardeşim, kardeşim. Ambele da tut sen ya buradan. Ambele sen. Ambele sen en uzak nereye atabileceksin sen. Tamam. Gel.
Ben her an buraya atarım ben abi.
Tamam. Kardeş az bir dakika, bir dakika. O taraftan kaçın arkadaşlar. Kenara kaçın. Bir dakika kardeş. Ha. Ha öyle atacaksan en uzak atacaksın. Kenan abiyi takip et. Hadi bakalım. Oo dur. Oraya yerini çiz, yerini çiz. 4, 5. O kalıba 5 metre mi atılır kardeş? Tamam. Kaç oradan. Arkaya aç, arkaya aç. Bak. Çekil oradan, çekil oradan ha. Evet. Evet. Az önce. Hop. Oy helal olsun. Say metreyle say. Bir dakika kardeş gel metrenin ayağını.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ayağını. Ha say. 4, 5, 6, 7 metre. 7 metre başkanım doğru mu? Dur kardeş az dur. Kenarı çek abi az kenarı geç. Kaç oradan, kaç oradan, kaç oradan. Kaç oradan şimdi 15 metre atacak ya. O vay sen Allah'ını say. Metreyi say, metreyi say kardeş bura. Say metreyi. Gel say kaç metreydi hele bak.
1, 2, 1, 2, 3.
Say kardeş. 3,5 metre.
3,5.
Kardeş geç şu tarafa geç. Evet Kenan abi. O abi orayı aç, orayı aç, kamera çeksin. Oo, vay maşallah subhanallah. Say metreyi say kardeş. Abi say sen say. Abi bir dakika metreyi sayacak. Bir dakika bir dakika. Metreyi sayacak abi bir dakika. Dur bir dakika sayak beraber sayak ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6 değil mi?
5, 5.
6, 6 kaç oradan. Gel bu tarafa, geç bu tarafa. Hadi kaç bu tarafa. Vay senin canını. Olmadı mı? Haydi.
Abi atanlar bir daha dursun abi, bir dur. O atsın ondan sonra. Tamam öyle atarsan sen sırayla da parasız. Abi size gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Ya uzakta durmayın, gelmeyin. Gelin buraya. Abi hazır mısın? Bak şimdi dikkatli et ha. Kaçın oradan, elinizden çıkmasın ha. Bismillahirrahmanirrahim. Abi tamam tamam tamam. Öyle de atabilirsin.
Öyle atılacaksa ben de yatayım.
Oo, kaç metre attın kardeş? 1, 1,5. 1,5 metre, helal olsun sana. Şampiyon sen kardeş. Aa, 1,5 metre.
Dedik adam
He valla. Yok böyle atacaksın, öyle yok.
Bir sefer atacağım.
Öyle yok. Bacak ha. Ha bravo. Vay be sayak kardeş bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,5, 7. Yetti kardeş. Dur kardeş, sıra pehlivanda. Az geri çık oradan abi, arkasından durma. Az arkasında durmayın. Ha. Abi sağlam tut hemen. Allah'ın izniyle. Vay. <laughs> Süpersin ya, helal olsun. Ya ona bir alkış, alkış abi. Ona bir alkış lazım abi. Tamam yeter. Tamam yeter kardeş. Yeter canınızım, sıcağı sıcağına yeter. Duran bu. Abi 18 metre atacak, kaç oradan. Kaç. Kaç oradan. Ay senin Allah'ın ölüm ya, süpersin.
Ne diyorsun ya?
Yani kaç metre atabilirdin tahmini?
50, 45 ama bu kadar taş değil.
Tabii onlar biraz daha ufak.
Biraz ufak böyle elimize de şey yapılı.
Yapılı.
He, yapardık. Böyle elimiz kaymasın diye böyle bunun şeyinde değil. Ama buradan ta kahvenin oraya bile atılırdı yani. Biraz ufak usul taş.
He, anladım.
He.
Şimdi bunu en azından 3 metre atabilirsin herhalde tahmin ediyorum. Bir deneyek.
Vallahi bilmiyorum ki.
Hadi bismillah. Ecemen sağlam al, ondan sonra at abi. Sağlam al. Heh.
Evet, tam tuttum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bunların hepsini geçeceğiz Allah izin verirse.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oo yeter.
Ha kadar işte güzel.
Allah senden razı olsun.
<laughs> Amin sizden.
Çok teşekkür ederim. Memleket Erzurum değil mi abi?
Allah razı olsun. Ben buralıyım ha.
He. Böyle gençken hep, yani çocukken daha doğrusu atıyordunuz değil mi böyle?
Ha. Ha, öyle. Ondan sonra bir de batman var idi.
O şey mi?
Böyle omuzumuza alırdık büyük taş.
He.
Böyle, ha böyle yapar. Böyle böyle. Böyle atardık epeyce efendim.
Yani o taşı yapabiliyor musun ondan? Bu, mesela bu taş olur mu ondan?
Bu ufak, bu büyük olurdu.
Ha, o büyük olurdu.
Batman derdik ona.
Batman.
En az 20-30 kilo taş.
He.
Daha fazla belki 40 kilo.
Mesela bir de güneş tutarlarda çocuklara bağ mı kaldırırlar değiller yani.
O da şey
Hatırlıyor musun onu?
kaldırırdılar.
Bağ mı değiller ona? Neydi bu? Künye, küt mü neydi bir şeydi.
Unuttum. <laughs> Evet.
Allah razı olsun.
Kaldırırdılar işte böyle koluyla kaldırırdı, tutardılar. Ona bir şey dediler de şu anda unuttum kafam.
Allah senden razı olsun. Zaten iftar saati oldu ya.
Oruç ağısı odur, oruç.
Ondan dolayı. Hacı abi çok teşekkür ederim.
Abi Allah razı olsun.
Allah'a emanet ol. İsim soy isim neydi abi?
İsim Hürrem Atıcı.
Hürrem abi çok teşekkür ederiz. Allah'a emanet ol.
Evet, Allah razı olsun.
Efendim Aziziye Belediyesi'nin katkılarıyla hazırlamış olduğumuz tansiyon programı bugünlük de bu kadar olsun. Yarın görüşmek ümidiyle Allah'a ısmarladık.